Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir yama notları videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu videoda sizlere on nokta on dört LOL ve T F T yama notlarını değerlendiriyor olacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu yama arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda da gördüğünüz gibi sekiz Temmuz tarihinde çıkacak. Yani çarşamba günü gündüz sunucularda olmuş olacak. Güncellemenizi yapıp bu, e, şeylerden sizler de faydalanabileceksiniz. Tabii şu an ben yama notlarını önceden okuyacağım için bu okuyacağım değişiklikler oyun içerisine hemen yamanın geldiği tarihte gelmeyebilir. Özellikle kostümler yama gelir gelmez oyuna entegre edilmiyorlar. Daha doğrusu entegre ediliyorlar fakat kullanılamaz durumda oluyorlar. Hani bana sürekli sorduğunuz için bunların yanıtını şimdiden vereyim. Video başından öğrenmiş olun. Dediğim gibi yama içerisinde herhangi bir süreçte gelebilir. Bunun yanı sıra biliyorsunuz yeni oyun modumuz da geliyor. Merkez baskını diye bunu P B sunucusunda oynamıştık. Bu da aynı şekilde gelecek. Yamanın geldiği gün yani sekiz Temmuz tarihinde gelmez, atıyorum dokuz Temmuz'da gelir, on Temmuz'da gelir. Ama bu yama içerisinde şu an okuyacağımız şeyler yüzde doksan itibariyle gelecektir. Çok büyük değişiklikler olacağını zannetmiyorum. Tekrardan hatırlatmamda fayda var. Dediğim gibi şu an P B sunucusunda geçerli olan değişiklikler bunlar. E, yama içerisinde gelmesini beklediğimiz şeyler. İlk etapta arkadaşlar LoL için geçerli olan yama notlarından bahsedeceğim. Ardından T F T için geçerli olan yama notlarından bahsedeceğim olacağım. T F T'yi merak edenler videoyu birazcık daha ileri sarabilirler. LoL için bekleyen arkadaşlar da buradan itibaren videoyu izleyebilirler. Yeni kostümlerimiz var. Sirius Üstadı, e, Kog'Maw, Shaco, Zoe ve Zoe'nin Prestij, Prestij ne ya? Prestij serisi olmak üzere. Oldukça güzel. Sihir Üstadı serisi bayağı hoşuma gitti. Zoe'nin kostümü de hoş. Zoe seviyorsanız alınabilecek bir kostüm. Kog'Maw için çok böyle sıcakkanlı söyleyemeyeceğim ama açıkçası Kog'Maw'ın böyle enteresan kostümleri var. Yani iyi olmuş. Kog'Maw oynayacak arkadaşlar için ki genelde e, kostümü gelen karakterleri bir, bir güzel bufflıyorlar. Kog'Maw da bufflanmıştı. Kog'Maw oynayacak arkadaşlara müjde. Bunun yanı sıra yenilmez Nautilus kostümü var. Bir Nautilus sever olarak açıkçası ben de çok mutlu oldum. Nautilus'un bir kostüme ihtiyacı vardı. Aynı şekilde Zebani, Kartuş, Kennen ve Vel'Koz olmak üzere ki Zebani serisi bence muhteşem bir seri. Buna özel bir video da çekebiliriz ekip halinde ki aklımızda var. Ee, güzel kostümler geldiğini söyleyebilirim. Vel'Koz'da son zamanlarda çok sık oynuyorum. Onun için de güzel bir kostüm olmuş. Yine sihirdar simgelerimiz ve ifadelerimiz var. Hemen şöyle ufaktan şampiyonlarla başlayalım. Bu arada e, LoL Yama sitesi epeydir aktif değildi. E, aktif olmadıkları için diğer sitelerden böyle e, ortak bilgileri toplayarak yapıyordum. Bu sitenin tekrardan aktif hale gelmesi çok iyi oldu. Benim için büyük kolaylık. Zaten ben açıklama kısmına linkleri bırakıyorum. Takip etme konusunda merak eden arkadaşlar bence burayı takip etsinler. Çünkü en başından beri yamaları genelde ben buradan yapıyordum. E, tertemiz oluyor. Güncel yamalar bence burada daha iyi. Alistar Q yeteneğinde Değişimimiz var. Yeteneğinin bekleme süresi on yedi saniyeden on üç saniyeye giderken artık on beş saniyeden on bir saniyeye gidecek. Burada güzel bir buff geldiğini görüyoruz. Çünkü Alistar'ın Q yeteneğinin bekleme süresi epey uzundu. Burada engage için genelde Q yeteneğini kullanıyordunuz. Disengage için pek fazla kullanılmıyordu ama bu bekleme süresinin kısaltılmış olması muazzam. Ezreal'a gelecek olursak E yeteneğinin bekleme süresi yirmi beş saniyeden on üç saniyeye giderken artık yirmi sekiz saniyeden on altı saniyeye gidecek. E yeteneğinin büyük bir nerf yediğini görüyoruz. Artık sık sık Ezreal engage için E'sini kullanamayacak ve bu da onun agresif bir oyun sergilemesini zorlaştıracaktır. Özellikle Ezreal düşük elo'da oynayacak arkadaşlar. E yeteneğinizi agresif olmak için sık kullanmayın. Yoksa çok büyük problem çekersiniz. Özellikle erken seviyelerde E yeteneğinin ilk seviyesinde yirmi sekiz saniyelik bekleme süresi oldukça uzun. Yani ultiniz varmışçasına değerli bir yetenek diyebilirim. Karthus'a gelelim. Karthus'un yeni özellikleri var biliyorsunuz ki. Bunun gelip gelmeyeceği kesin değil. E, geçen yamada da bundan bahsetmiştim. Şimdi tekrar okuyalım. Gelip gelmeyeceğini sizler değerlendirirsiniz. Taban canı beş yüz yirmi sekizden beş yüz elliye çıkartıldı. Taban hareket hızı üç yüz yirmi beşten üç yüz otuz beşe çıkartıldı. Burada güzel buff'lar var. Q yeteneği hasarı kırk beş ile yüz yirmi beş arasında giderken ve yetenek gücünün yüzde otuzunu alırken artık elli ile yüz otuz arasında gidecek ve yetenek gücünün yüzde otuz beşini alacak. Muazzam. Late game'de çok fazla vuracak Q yeteneği. Q yeteneği Karthus için çok değerli. Mana bedeli de oldukça düşük bir yetenek olduğu için e, gayet e, güçlü bir yetenek haline geliyor. Canavarla verilen hasar da yüzde yüzden yüzde seksene çıkartılmış. Bu neyin sinyali? Karthus'u ufak ufak orta koridora sokmanın sinyali. Ha, oynanmaz mı ormanda? Hala oynanılır. Ama canavarlara verilen hasarın burada azaltılmış olması Karthus'un jungle dönmesini birazcık daha zorlaştıracaktır. W yeteneği biliyorsunuz, bir duvar açıyordunuz, rakibinizin hareket hızını kısıyordunuz ve büyü direncini azaltıyordunuz. Şimdi bunda bir takım değişiklikler var. Dediğim gibi tekrar söylüyorum, bu değişiklikler kesin değil. Gelmesi muhtemelen beklenilen şeyler ama geçen okuduğum kadarıyla bu kısım gelmeyecek ama gelme ihtimali de söz konusu. Ben yine de okuyayım. W'nun yavaşlatma süresi dört saniyeden beş saniyeye çıkartılıyor. Bunun yanı sıra yeni özellik olarak duvarın tam içinde kalan rakipler yere sabitleniyor. Yani siz W'yu tak diye bir rakibin üzerine atarsanız o rakibi yerine sabitleyebiliyorsunuz yavaşlatmaktan ziyade. Bunun yanı sıra duvardan kaçmak için atılma yetenekleri kullanan rakipler ek olarak yüzde yirmi daha fazla yavaşlatılır diyor. Nedir bu? Mesela Riven'siniz, E yeteneğinizi kullanacaksınız duvardan kaçmak için. Kullandığınızda ekstra olarak yüzde yirmi yavaşlamış oluyorsunuz. Bu da atılma yetenekleriniz aslına bakarsanız e, duvardan kaçmak için kullanırken sizin daha da fazla yavaşlamanıza neden olacağı anlamına geliyor. E yeteneği çürütünüz. Etrafınızda bir alan açıyordunuz, sürekli mananızı tüketiyordu.
Yetenek kapalıyken her zaman birim katlettiğinde kartuş yirmi mana yenileyecekmiş. Ee, bunu artık değiştirmişler. Yetenek açıkken e, hani kullanılmıyordu da yeteneği siz kapattığınızda birim katlettikçe otomatik olarak pasifi size yirmi mana yeniliyordu. Şimdi bu yetenek kapalıyken olayını kapatmışlar. E, yetenek açıkken de herhalde sanıyorum birim katlettiğinizde yirmi mana yenileyecek. Hasar tik aralığı da saniye başına bir değil de dörde çıkartılmış. Gayet güzel. Bence oldukça güçlü hale getirilmiş kartuş. Orta koridorda oynayacak arkadaşlar için iyi senaryo. Yine ormancılar için kötü değil ama jungle'ınızı yavaşlattıkları için bir tık daha zorlanacaksınız. Hele ki early game'de rakip jungle sizin ormanınıza girmeye kalkarsa çok zorlanacaksınız. Bilginiz olsun. Kha'Zix Q yeteneğinin yalnız hedeflere hasar çarpanı ikiden iki nokta ikiye çıkartılmış. Kha'Zix'e de burada bir buff var. Üst üste Kha'Zix de buff aldı. Ufak buff'lar ama ufak buff'lar e, çok büyük şeylere neden olabiliyor. O yüzden bunları ufak buff'tan değerlendirmeyin. Kha'Zix önceki yamalarda da çok fazla bufflanmıştı. Jungle'da ne oynayayım diye soran arkadaşlar için tavsiyemdir. Şöyle bir kaydımıza bakalım. Tamam. Pyke'a gelelim. Seviye başına zırhı beşten üç buçuğa çekilmiş. Güçlü bir support mu? Açıkçası güçlü bir support değil ama e, burada Pyke'ın seviye başına zırhının düşürülmüş olmasının nedeni aynı şekilde e, büyü direncini de burada ufak bir düşürmüşler. Sebebi şu, orta koridorda çok fazla oynanıyordu ve orta koridorda çok sıkıntı yaratıyordu. Orta koridorda durmasını zorlaştırmak aslına bakarsanız burada. Ama tabii e, orta koridordan düşürelim derken aynı zamanda support rolünde oynayacak arkadaşlar için de kötü haber bu. Koridor aşamasında çok fazla dürtüleceksiniz. Ona göre oynamanız gerekecek. Q yeteneği kemik zıpkının tavan hasarı yetmiş beşten iki yüz yetmiş beşe giderken artık seksen beşten iki yüz seksen beşe gidecek. Güzel, on hasarlık bir artış var. Mana bedeli de yetmiş mana stabilken artık elliden yetmiş manaya gidecek şekilde değiştirilmiş. Early game için çok güzel. Sık sık Q'nuzla pozisyon arayabileceksiniz. Ama dikkat edin, çok ileride kalırsanız çok fazla dayak yiyeceksiniz. W'sunun hareket hızı da yüzde kırktan yüzde altmışa giderken yüzde kırka sabitlenmiş. Artık late game'de çok hızlı bir şekilde üzerinize koşan bir Pyke olmayacak. Bu da dediğim gibi orta koridor Pyke'ların işini zorlaştıracak bir unsur. E karanlık gelgit hasarı doksan beşten iki yüz on beşe giderken artık yüz beşten iki yüz yirmi beşe gidecek. Bu da yine rakibin üzerine atıldığınızda çok ciddi hasar verebileceğiniz anlamına geliyor. Zaten Q'yu tutturduktan sonra E'yi tutturmama gibi bir imkanınız olmuyor. Rakip yavaşladığı için rahatça E'nizi tutturabiliyorsunuz. Bu da bir anda çok fazla hasar vermenize neden olabilir. Riven. Sonunda Riven'de bir değişiklik görüyoruz. Pasifi rünlü kılıç hasarı yüzde yirmi beş ile elli arasındayken artık yüzde otuz ile altmış arasında değişiyormuş ve şampiyonun seviyesine göre de artıyormuş. Çok sevindim. Riven'in buff'a ihtiyacı vardı. Top lane'de hani o kadar uzun zamandır görmüyorum ki Riven. O kadar fazla video çektim herhalde. Bu bir senelik video aralığında top lane'de karşımıza Riven hiç denk gelmedi.
Normalde çok da denk geliyordu ama e, tabii off-tank picklerin güçlenmesi, e, Riven'e karşı alınabilecek picklerin güçlenmesi, Riven'in aldığı eşyalar da aslında kötü değil ama o picklere karşı oynanması gerçekten zor olduğu için tercih edilmiyordu. E, bu değişiklik tercih ettirir mi? Yüksek elolarda tercih ettirir ama düşük elolarda bilemiyorum, emin değilim. Sejuani'ye gelecek olursak E yeteneğinin hasarı kırktan iki yüz kırka giderken artık elli beşten iki yüz elli beşe gidecek. Sejuani de üst üste bufflanmaya devam ediyor arkadaşlar. Sejuani de şu an ormanda oynanabilecek bir karakter. Özellikle tank bir pick istiyorsanız, takımınızın bolca kitle kontrolüne ihtiyacı varsa alın, rahat rahat doya doya oynayın. Trundle donmuş krallık saldırı hızı artışı yüzde otuzdan yüzde yüze giderken artık yüzde yirmiden yüzde yüze gidecek. Ee, early game'ini burada bir e, bayağı nerflemişler. Açıkçası Trundle'ı birkaç yamadır nerfliyorlar. Ee, özellikle Dünya Şampiyonası'nda picklendikten sonra çok büyük sıkıntı yarattığı için e, iyi bir etken ama Trundle'ı bu kadar nerflerken Kayn'ın bufflanması birazcık sıkıntı oluyor tabi. Ee, umuyorum Kayn'a da ufak bir nerf getirirler çünkü güçlü durumda. Varus'a gelecek olursak Q'su deşen ok, maksimum hasar yüzde yüz elliden artık yüzde yirmi beş ile yüzde yirmi beş demeyeyim de yüzde yüz yirmi beş ile yüzde yüz kırk beş arasında değişiyormuş ve yetenek seviyesine bağlı olacak şekilde değişiyormuş. Minimum hasar da yüzde yüzden yüzde seksen üç ile yüzde doksan yedi arasında değişecek ve yetenek seviyesine bağlı olacak şekilde de artacakmış. Haberiniz olsun. Güzel. Burada nerf lazımdı çünkü e, zırh deşme Varus oynansın istemiyorlar. E, siz direkt saldırı hızı build ile oynayın istiyorlar. Ama saldırı hızı build'ini de nerfliyorlar. Enteresan. E yeteneğin ok yağmurunun hasarı yetmişten iki yüz ona giderken elliden iki yüz ona gidecek. Tamamıyla bu arada Sihirli Yıldız Varus'u bu hamleyle bitirmişler. E, zırh deşmeden ziyade istedikleri şey Sihirli Yıldız'la Varus'un oynanmaması. Direkt bu hamle onu belli etti. Volibear'a gelecek olursak taban saldırı hızı sıfır nokta altmış altıdan sıfır nokta altı yüz yirmi beşe çekilmiş. Bunun yanı sıra e, W'nun Hırpalayan Vahşet'in özelliği de canavarlardan iyileşme miktarını yüzde yüzden yüzde elliye çekmiş. Karakteri jungle'da oynatmak istemiyorlar herhalde. Ama e, orman kamplarından da bence çok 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 büyük bir iyileştirme elde edemiyordu. Bilmiyorum ama jungle'da işini zorlaştırmak istemişler karakterin. Rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde jungle dönemeyecek. Base atması gerekecek. Volibear'ı jungle'da yakalarsanız kesin. Güzel bir fırsat. Wukong'a gelecek olursak ultisinin rakipleri havaya savurma süresi sıfır nokta yetmiş beş saniyeden sıfır nokta altı saniyeye düşürülmüş. Ki Wukong da üst üste nerf yedi maalesef. Hani e, tamam ultisi güçlü bir ulti. Ultisinin süresini kısalttınız ama sanki yeteneklerinin bir tık daha hasara ihtiyacı var gibi, özellikle off-tank picklere karşı mücadele etmesi gerçekten eziyet. Kolay kolay dövemiyorsunuz. Bütün yetenek kitinizi atıyorsunuz. Rakibe yine de burst bir damage çıkartamıyorsunuz. Özellikle Ee, dediğim gibi off tank pickler Wukong'a karşı bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Zed'e gelecek olursak Zed'in bufflanmadığını artık bilmeyen yoktur aranızda diye düşünüyorum. İkiz gölgesi W yeteneğinin gölgesinin atılma hızı bin yedi yüz elliden iki bin beş yüze çıkartılmış. Yani tak tak yaptığınız anda bir anda atılabilecek. Siz bu atılmanın ne olduğunu e, belki anlık olarak anlamayacaksınız ama e, oyunu yüksek F P S ve düşük pingde oynayan arkadaşlar, özellikle de yüksek elo'da oynayan arkadaşlar, böyle anlık refleks gösterme konusunda karşınızdaki rakip iyiyse ve siz de bu konuda iyiyseniz, ki yüksek elo'da oynadığınıza göre iyisinizdir diye var, e, farz ediyorum. W kullandığınız anda rakibin üzerine bir anda gölgeyi atabileceksiniz. E yeteneğinizi, Q'nuzu çok hızlı bir şekilde kombolayabileceksiniz. Asıl olayı bu. Çünkü W gittiğinde rakip hemen bir sağ sol yapma fırsatı bulabiliyor ama bununla birlikte o refleksi gösteremeyebilecek ki yeteneğin bekleme süresi de yirmi iki saniyeden on dört saniyeye giderken yirmi saniyeden on dört saniyeye gidiyor. Early game'de çok daha çabuk gelecek W yeteneği ki e, Zed'in kombosunu rahat bir şekilde yapabilmesi adına W yeteneği çok kritik. Biliyorsunuz çok daha fazla anlık hasar çıkartıyorsunuz. üç level Zed çok güçlü. Ee, bunu tekrar tekrar söylüyorum. Orta koridorda en güçlü suikastçilerden birisi. Hatta Talon nerflendikten sonra en güçlüsü o diyebilirim. Haberiniz olsun. Sihirdar büyülerine gelecek olursak onlarda da bir takım değişiklikler var. Hayalet'in e, geçen yamada biliyorsunuz bufflanmıştı. Şimdi tekrardan bufflandığını görüyoruz. Hareket hızı artışı yüzde yirmiden yüzde kırka giderken artık yüzde yirmiden yüzde kırk sekize gidecek şekilde değiştirilmiş. Yine burada da bir buff var. Hayaletle oynanılan karakterler buff üstüne buff alıyor. Bilmiyorum bunun sonu nereye gidiyor. Yırtıcı aynı şekilde hasarı otuz ile doksan arasına giderken kırk ile yüz yirmi arasına gidiyor. Bakın geçen yama yırtıcıyı dediler ki biz yırtıcının süresini kısaltacağız ama hasarını da azaltacağız. Yani ikisi birlikte azalacak. Şimdi bakın hasarını da arttırdılar bir sonraki yama. Süresi de zaten kısaydı. Ki bir daha kısaltmışlar. yüzde yetmiş saniye arasındayken doksan ile altmış saniye arasına çekmişler. Yani şimdi ben Ghost'lu Hecarim oynasam free win demek benim için. Al Ghost'lu Hecarim oyna. Onu geçtim. E, Skarner'ı çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Skarner'ın meta'ya girmesi için çok güzel fırsat. Warwick'i oynayabilirsiniz. Yani e, bunlar Ghost'suz saydıklarım bu arada son ikisi. Yırtıcıyla oynayabileceğiniz için meta'ya sokmak adına güzel şeyler aklınızda bulunsun. Dediğim gibi merkez baskın oyun modu geliyor. Onun hakkında harita güncellemesi Ionia map'imiz var. E, on nokta on dört LoL için yama notları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi T F T için geçerli olan yama notlarından bahsediyor olacağım. Merak etmeyen arkadaşlar videoyu burada sonlandırabilirler. T F T'yi merak eden arkadaşlar da bu kısımdan devam edelim. Bu da yine aynı tarihte sekiz Temmuz'da oyuna gelecek. Zaten genel olarak artık yamalar aynı tarihte geliyor. Valorant da aynı şekilde.
Gelelim değişikliklerimize. Yıldız muhafızı üç birimin mana azaltımı yirmi beşten on beşe, altı biriminki kırktan yirmi beşe, dokuz biriminki de elli beşten kırka çekilmiş. Anladım hocam. Bunun yanı sıra keskin nişancılar iki birim fazladan hasar vermesi yüzde ondan yüzde on ikiye çıkartılmış. dört birimin fazladan hasar vermesi de yüzde on sekizden yüzde yirmiye çıkartılmış. Keskin nişancılara bayağı güzel buff var. Geçen yamalarda nerflenmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Semavilere gelecek olursak iki birimin iyileştirmesi yüzde on beşten yüzde yirmiye çıkartılmış. dört biriminki yüzde kırktan yüzde elliye, altı biriminki yüzde doksan dokuzdan yüzde yüz elliye çıkartılmış. altı semavi bilmiyorum yapılır mı ama dört semavinin iyileştirme etkisi bile çok çok büyük. Şahsen ben semavi e, piklemeyi seviyordum. Yine oynayabiliriz T F T bu arada, eğer istenirse isterseniz T F T videosu da çekerim. Sibernetikler üç birimin saldırı gücü artışı kırktan otuz beşe, üç birimin can artışı üç yüz elliden üç yüze çekilmiş. altı birimin saldırı gücü artışı yetmiş beşten yetmişe, can artışı ise altı yüzden beş yüz elliye düşürülmüş. Sibernetiklere burada bir nerf gelmiş. Niye? Vayne'in gelmesiyle birlikte çok çabuk altı sibernetiğe çıkıyordunuz. Ve burada bir dur demeleri gerekiyordu sanıyorum. Çok büyük bir nerf mü? Açıkçası çok hissettirmez ama yine de e, yüksek elo'da oynayan arkadaşlar bir tık daha dikkatli piklerler herhalde. Aurelion Sol'ün mana sömürmesi on beşten elliye giderken artık ondan elliye gidecek ki e, zaten üç level Aurelion Sol yapılmıyordu da ilk iki seviyesi için e, oldukça ideal çünkü çok fazla mana sömürüyordu. Sevindim buna. Aurelion Sol peş peşe bufflandıktan sonra böyle bir nerf güzel oldu. Ashe'in sersemletme süresi full iki saniye iken artık üç level Ashe'in sersemletme süresi dört saniye çıkartılmış. Bence de anlamlı olmuş. Hani üç level Ashe tamam çok fazla göremezsiniz. Tek tük görürsünüz belki ama bir anlamı olsun yani bir etkisi olsun bence. Kazandırsın. E, carrylemek isteyen arkadaşlar için Ashe'e full eşya dayadığında carrylesin diyen arkadaşlar için dört saniye bence kafi. Blitzcrank'in hasarı iki yüzden sekiz yüz elliye giderken iki yüzden bin beş yüze gidecek şekilde değiştirilmiş. Üf, üç level Blitzcrank var ya, yargı dağıtacak. Ezreal'ın hasarı yüzden dört yüze giderken yüzden yedi yüz elliye gidecek. üç level Ezreal bilmiyorum görür müyüm ama şu ana kadar hiç görmek nasip olmadı. Şu hasar artışı çok iyi. Fizz'in hasarı dört yüzden üç bine giderken dört yüzden dört bine gidecek. Yine üç level Fizz kolay kolay görünür bir şey değil ama e, özellikle üç level'e çok büyük buff gelmiş. Irelia'nın saldırı gücü yüzde yüz yetmiş beşten beş yüze giderken yüzde iki yüz yirmi beşten beş yüze gidiyor. Early game'ine bu ne buff abi? Cidden Irelia şu an oynanır. Gidin Sibernetiğe yapışın. Hani şu nerf hissettirmez ama bu, bu buff hissettirir gerçekten. Lucian hasarı yüz elliden üç yüz yetmiş beşe giderken yüz elliden beş yüze gidiyor.
Sibernetikler iyi gibi duruyor şu an ama Lucian'ın early game'inde herhangi bir değişim yok. Burada sadece iki level Lucian'ın e, hissettireceğini düşünüyorum. üç level Lucian yaparsanız da zaten rahatça carry'ler bence. Syndra'nın hasarı yüzden iki yüze giderken yetmiş beşten yüz yetmiş beşe çekilmiş. Carry bir Syndra oynayamayacaksınız. Büyücülere bir nerf gelmiş burada. Büyücüler demeyeyim de Syndra'ya nerf gelmiş. Janna'nın saldırı hızı yüzde yüzden yüzde beş yüze giderken yüzde seksenden yüzde beş yüze çıkart, e, değiştirilmiş, düşürülmüş. Jhin'in taban saldırı hızı seksen beşten sıfır nokta herhalde. Aynen sıfır nokta seksen beşten bir nokta bire giderken sıfır nokta dokuzdan bir nokta ikiye gidecek şekilde değiştirilmiş. Ufak bir saldırı hızı artışı var. Jarvan'ın taban saldırı hızı yüzde altmış beşten yüzde seksen beşe giderken artık yüzde yetmiş beşten yüzde doksan beşe gidecek. Güzel, sevindim. Jarvan'ı oynayan biriydim. Özellikle e, early game'de çok iyi yönetebiliyorsunuz Jarvan'la bence. Frontline olarak güzeldi, seviyordum. Yani çok fazla tercih edilmiyordu ama ben şahsi olarak komplarımda çok beğeniyordum takıma saldırı hızı verdiği için. Karma'nın kalkan miktarı iki yüz elliden sekiz yüze giderken üç yüzden dokuz yüze gidecek. Güzel. Taban saldırı hızı yüzde elliden yüzde yüz yirmi beşe giderken artık yüzde yetmişten, yüzde yetmişten yüzde yüz elliye gidecek. Burada Jarvan ve Karma aynı zamanda Jhin'e gelen e, bu buff'lar aslına bakarsanız başka bir şeyin habercisi. E, burada kara büyücü müydü? Kara bir şeydi. Sınıfın adını şu an hatırlayamıyorum. E, o sınıf için üç tane karakter bufflanmış durumda. Bence oynanılabilir. Haberiniz olsun. Riven kalkan miktarı iki yüz yirmi beşten bine giderken iki yüzden bine gidecek. Çok büyük bir değişim değil açıkçası. Yine Rabadon Riven rahat bir şekilde oyunu taşır. Urgot kesin olmayan bir değişim varmış. Yetenek hedeflemesi değiştirilmiş. Saldırı mesafesi en uzaktaki iken artık direkt, e, saldırı mesafesine en uzaktaki iken artık en uzaktaki rakibe, e, ultisini atacak. Büyü artık hedeflenen hedefe her zaman vurmak yerine çarpıştığı ilk düşmana vuracakmış. Güzel. Saldırı mesafesi, e, çarpıştığı ilk düşmana, e, pardon büyüm artık çarpıştığı ilk düşmana, e, mesafe olarak da en uzaktaki rakibi olacak şekilde saldırı menzili de altı yüz altmış yani üç hücreyken artık dört yüz yirmi iki hücreye düşürülmüş. Yani iyice öne koyacaksınız Urgot'u. Bunun yanı sıra infaz etme işlemi artık koruyucu melek ile engellenebilir. Oh, sonunda bu lazımdı yani. Adamın üzerine koruyucu melek var. Koruyucu melekle adama siz Urgot ultisi atıyorsunuz. Öldürüyordunuz direkt. İnfaz ediyordunuz. Sanki adam base'de ölmüş gibi. Ee, bunun gelmiş olması güzel olmuş. Düşman katledilme süresi artık yıldız seviyesine bağlıymış. bir buçuk saniyeden üç iki bir saniye diye değiştirilecekmiş. Yani düşmanın seviyesi ne kadar e, fazlaysa sanıyorum işte üç yıldızlık bir düşmansa, üç yıldızlık demeyeyim de üçüncü seviye bir düşmansa öldürülme süresi üç saniye İşte e, ikinci seviye ise iki saniye, birinci seviye ise bir saniye direkt çekip öldürecek. Güzel, bu değişime de sevindim ama oyun içerisinde nasıl olur bilmiyorum. Mana havuzu kırk ile doksan manayken artık elli ile yüz mana olacakmış. Her başarılı katletme sonrası mana düşüşü ise on, yirmi, doksan diye giderken artık yirmi, otuz, yüz diye gidecekmiş. Viktor'un hasarı iki yüz elliden bin beş yüze giderken iki yüzden bin beş yüze çekilmiş. Burada Viktor'un nerflendiğini görüyoruz ki büyücülerin burada e, ağır darbe yediğini söyleyebilirim. Özellikle Riven'inki çok hissettirmese de Viktor'unki çok fazla hissettirecektir. Aynı şekilde Syndra'ya da burada hasar e, nerf'ü var. Dediğim gibi bunlar oyun içerisinde bayağı etkin olan değişimler olacaktır. Arkadaşlar T F T için geçerli olan yama notları da bu şekildeydi. Yorum olarak bana mutlaka belirtin. İşte şu değişim gelseydi güzel olurdu. Keşke bu değişseydi. Bu değişim güzel olmamış. İşte oyunda şu eksiklikler var. Keşke bunlara bir düzenleme gelse falan filan. Sizlerle tartışalım. Ama dediğim gibi hani ciddi şekilde yazın ki ciddi şekilde tartışalım. Böyle zaten oyunda bildiğimiz e, hala senelerdir değişmeyen şeyleri yazmayın. Onları zaten hepimiz biliyoruz. Bu yama notları için geçerli olan şeylerden bahsedelim. Gözünüze çarpan şeylerden bahsedelim. Sizler için LoL gündemini değerlendirelim, tartışalım. İstediğim şey bu. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.